Herkese merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir oda turu çekmeye karar verdim. Öncelikle hem tanıtacağım hem de gezdireceğim. Burada videoda kullandığım malzemeler var. Minişlerim falan var. Burada mutfak. Burada böyle bir çalışma masası. Çalışma masasında ne olduğunu biliyorsunuz zaten. Önce buradan başlayalım. Burada test kitaplarım var. Burada defterler. Bir tanesi karışmış ama bir şey olmaz. Burada da kitaplarım var. Okul kitapları. Hemen bir alt kata geçiyorum. Burada böyle yapıştırdığım şeyler var. Burada da not defterlerim falan var. Burada mikrofon falan işte malzemeler. Burada hem not defterim hem de şöyle bir kalemimiz var arkadaşlar. Bunu birçoğunuz biliyordur büyük bir ihtimal. Burada böyle harika bir aynamız var. Şöyle el sallayayım size. Burada harika bir aynamız var. Bir de güzel dursun diye de gözlüğümü buraya koydum. Burada da böyle malzemeler var. Bu ip ne işe yarıyor diye sorarsınız arkadaşlar. Bunları yapmak için kullandım. Bu ipi geri buraya koydum. Belki lazım olur diye. Burada hafıza kartlarım var. Burada gece lambam. İşte arkadaşlar bildiğiniz üzere. Burada da kitaplarım var. Harika okuduğum kitaplarım var. Burada da böyle ayna tarzı bir şey var. Bunu yani bu hem dönüyor hem de ses falan çıkartıyor. Arkadaşlar belki bu dikkatinizi çekmiştir. Bu niye burada diye. Hemen anlatıyorum. Yani çok fazla kavga oluyordu yani arkadaşlar arasında. Ben de çok fazla ses çıkıyordu. Yani arkadaşlarım falan rahatsız oluyordu. Ben de artık böyle kavga etmek yasak diye yazdım. Eğer kavga ederlerse kapı orada, çıkacaklar ve annelerin yanına gidecekler. Bu şekilde, bunlar da bu şekilde. Hemen yatağımıza geçelim o zaman. Yatağım tek kişilik harika bir yatak. Şöyle gördüğünüz üzere. Harika bir yatak, tek kişilik. Ve sıra gardırobumuza geldi arkadaşlar. Hemen gardırobumuzu da açıyoruz. Tadam. Burada eski altlarımdan falan var. Yani yazın kullandığım şortlarım işte vesaire vesaire. Burada böyle yeni aldığım tişörtler var. Harika. Burada da yani işte yeniler alt falan var. Burada da harika bir boğazlık kısa kollu yani sıfır kol bir şey var. Bu da bu şekilde. Aslında dahası var ama yani ona çok fazla şey olmadığı için ona göstermeyeceğim. Neyse, burada harika bir kot ceketimiz var. Bu yani bunlar aslında elbise bölümü. Özel günlerde de kullanabiliyorum. Normal böyle günlerde de kullanabiliyorum. Vesaire vesaire işte anlamışsınızdır. Böyle bir gardırobum var. Yukarıda yatağımın böyle misafir geldiği zaman güzel dursun diye hem yastığı hem de üstüne örtülecek bir örtü var.
Böyle harika türlü. Bunlar böyle elbiseler. O zaman burayı da kapatıyoruz ve videomu artık sonlandırma zamanı geldi diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Ben kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın, mutlu kalın. Görüşürüz.